Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, yeni bölümümüze devam ediyoruz. Tabii ki Haydut da burada. Evet, apartman videosunu izlemişsinizdir herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden detaylı göstermeyeceğim. Mikrofonumu elleme ama. Ee, ama evimizle ilgili bir şeyler gösterebilirim. Bu arada birkaç şey yaptım. Ee, yani videodakinden farklı olarak birkaç tablo falan ekledim. Çok boşmuş daireler. Video izlerken fark ettim. Düzenlerken daha doğrusu. Ee, o yüzden şey yapacağım. Yani haberiniz olsun. Biliyorsunuz galeride olacağı için. Ee, bakalım şimdi. Bu arada arkadaşlar ben yine dayanamadım. Biliyorsunuz custom content hani yüklememeye çalışıyorum. Ama e, nasıl dayanabilirim? Yani çok güzel resimler çekiniyoruz ve düzgün çerçevelerimiz yoktu. Özellikle şu masalara konulanlar çok sıkıntı biliyorsunuz arkadaşlar. Çok kısıtlı. Hani Sims'in kendi şeyi çünkü. Ee, ben de ne yaptım? Masalara konulandan falan indirdim. Çok iyi oldu bence. Bu arada Berivan'ımızla ilgilenelim. Ee, bir dakika rahatlatalım falan. Çünkü o gaz sorunu yaşayan bir bebekmiş. Bildirimi geldi. Şu an Azrail gözükmüyor. Neden öyle oldu bilmiyorum. Diğer şeyde seride gözükür diye umut ediyorum. Sıçratma falan yap. Rahatlat nerede ya? Evet, köpük banyosu yaptıralım. Tamam Berivan'a. Şimdi şöyle buraları falan bilerek boş bıraktım bizim dairede. Resim gelir oralara diye düşündüm. Resim yap şey yaparız diye düşündüm. Ee, işte öyle yani dayanamadım. Böyle diğer seride de çok fazla çünkü resim çekiliyoruz güzel güzel. Böyle değişik çerçeveler indireyim dedim. Direkt böyle çerçeve aradım buldum yani bir sürü. Değişik değişik şöyle üst katta da var hatta. Her boyada uygun falan böyle çok güzel yapmışlar ya. O kadar çok çeşit var ki gerçekten. Şunun üstünde ama normal şey resmi durmuyor. Evet. Bizim böyle bir resmimiz varmış. Ne ara çekildik bilmiyorum ama atmak istemedim. Çok komik çünkü. Ay bir de sarılmış arkadan bize. Iıı, yani. Ee, bu seride çok resmimiz yok biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü resimler taşınınca simsiyah olmuştu, patlamıştı yani. Elimizde kalmışlardı. Oysa e, annemizin klinikten kalma ne resimlerimiz vardı bizim ailece toddlerken falan. Hepsi gitmişti biliyorsunuz e, taşınırken. Yani Molly'nin böyle bir şanssızlığı olmuştu. E, doğum gününden itibaren yine böyle resimleri var tabii ki. Yine çekildik yani geçenlerde biliyorsunuz baby shower'da falan hamileyken. Öyle yani. Güzel güzel ekledim. Son çocukluk resimlerini de böyle denize gittiğimizde, tatile gittiğimizde çekinmiştik. Şimdi Berivan'ın ilk duşu açılıyor değil mi? Aynen, ilk köpüklü banyo. Ay.
Evet. Ay rahatlat çıkmadı mı hala? Bir şeyler yap yapalım. Ha, birlikte karın zamanı yapalım. Tamam. Önce şey şunun üstünde yapıyordu değil mi? Bunun üstünde yapıyor olması lazım. Ay bir rahat oturamıyorum gerçekten. Şimdi yamyam burada. Yamyamımı bilirsiniz zaten. Evet, şimdi biraz karın zamanı yapalım. Sonra bebişimizin uykusu gelene kadar diyecektim. Oo, Berivan bayağı uykucu bir bebek galiba. Çünkü daha yeni uyandı ya. Bir banyo yaptık yani. Bir emzirdik, uykusu gelmiş. Ee, kiracı almamız lazım acilen, yoksa bu şeyleri, kredi borçlarını nasıl öderiz bilemiyorum. Her tarafım kedi doluyor şu anda. Wow. Şimdi ikinci daire dediğimiz hangisiydi bizim acaba? Buradan anlayabiliyor muyduk? Bir bakayım numaralarına. Evet, burası ikinci dairemizmiş, yan taraf. O zaman orayı kiraya vereceğimiz kişi önemli. Aa, dördüncü dairemiz dubleks olan arkadaşlar. Evet. Bu kural falan belirleyebiliriz. Daha önce sanki belirlemedik biz ya. Serbest bırakıyorduk galiba. Biz bunu belirleyince buna uyuyorlar yani, değil mi? Doğru anlıyorum. Ee, gürültü istemiyorum kesinlikle. Çünkü yan tarafımız arkadaşlar. Hani diğer dairelerde benim için sorun yok. Hayvan olabilir. Hayalet olmasın. Maksimum kapasite yani şey zaten. Yani tek kişilik ev yani iki kişi en fazla yaşar. Bilemedim. Okey. Buradan da değil mi? Hadi bakalım. Kirası iki yüz doksan altı uygunmuş sanırım. Bir yaşlı biri varmış. Aslında yaşlı birine verebiliriz ama kirası çok düşük veriyor bu arada. Aha. Biri, aa, bu da yaşlı. E tamam, yaşlı birine verelim daha iyi. Hem kirayı da en yüksek ver onu. iki yüz otuz iki veriyor. iki yüz otuz iki. yedi günlük, tamam. Hadi bakalım ilk kiracımız. Bu amca gelmiş. Fox. Tamam, tanışmak da lazım. Berivan ne yaptı? Berivan'ı bir uyutalım önce. Berivan'ı düzgün uyutmak istiyorum. Yatağa koy. Hadi. Uyku falan, masal falan anlatalım. Uyku vakti hikayesi. Anlat anlat. Gelişimine katkı. Evet. Buraya taşındı değil mi şimdi? Üst katımız zaten bizim. Hmm, ziyaret mi edelim? Çağıralım, direkt çağıramıyor muyuz ya? Fox, heh, Fox. Mevcut mekana davet et Fox'u. Giyin ama. Molly böyle karşısına çıkmasın. Gel bakalım buraya. Fox'la tanışalım. Hani nerede, gelmedi mi? Gelmemiş.
Güzel bir <laughs> kiracı. Güzel. Bir şey demiyorum. Ee, şimdi hı. Bu üçüncüsü onun bir yanı. Tamam, onda da hayalet olmasın. Hayalet hiçbir şekilde istemiyorum çünkü ben. Okey. Ha şey yapacağım bir dakika. Evet. iki yüz yirmi altı veren var. iki yüz seksen altı veren var. Tamam, iki yüz seksen altı. Ee, iki yetişkin süper. iki yüz seksen altı yapalım. iki yüz seksen altı mis gibi. Nerede? Burada. İki yetişkin harika. Umarım kardeş değillerdir. Aynı yatakta uyumak zorundalar çünkü. Küçük daire o. Şimdi dördüncü dairemiz dubleks. Onun fiyatının yüksek olması lazım. Hayalet yine istemiyorum. Çöp istemiyorum. Büyük dairemiz, güzel dairemiz düzgün kullansınlar yani. Normalde değeri... Aa, değeri düşük. Niye düşük? Ama bayağı para veren var. Kucağıma da sığmıyor ki, gelemiyor işte. Kocaman oldu. İnanamıyorum, tek başına yetişkin bunlar. Yani iki, iki yaşlıya ya da tek başına yaşayan insanlar niye burayı kiralamak istiyor ki? Büyük daire çünkü. Anlamadım. Tamam, buna, buna kiraya veriyorum. Valla değerinin de üstünde şey yaptı. Tamam, şimdi şu daire. Bu da önemli. Direkt yanımız çünkü. Tamam, onda da gürültü yok diyeyim. Hayalet yok hep diyorum. Oo, wow. Bu kalabalık aileler neden acaba deminki eve sormadılar ya. Asıl ona, ama ucuz bu ev. Ha, demek ki ucuz olunca daha çok çeşit kiracılar oluyor. Ha. Oo, bunlar hayatta sığmaz buraya. Mümkün değil yani. Bunlar da yine değerinin üstünde veriyor. yüz yetmiş sekiz tin mi? Tinler tek başına ev tutabiliyor mu? İki tin. Oo. İki tinle baş edemeyebiliriz. Komik olabilir ama. İki tane tine mi versek? Ama şey var. Şu daha çok kira veriyor. Çok borcumuz var. Bakayım çok fark yoksa kırk üç yetmiş sekiz. Aa, yok ya, çok da fark yok. İki kişi olsun. Biraz komşularımız kalabalık olsun. Ha, iki yatak istiyorlar ama galiba. Ha. Hmm. Ekleyelim ikinci yatağı. Neresiydi? Beşinci. Ee, şu yatağı ka- sileyim. Direkt iki tane tine uygun hale getirelim. Yani çok da yaşlı konseptli bu ev daire ama Yapacak bir şey yok. Kendileri istedi gençler, buraya talip oldu. O kadar rengarenk ev vardı, buna talip oldular. Bir çalışma masası var. Bir tane de buraya ekleyebilirim. İki kişiler çünkü. Sevgili mi acaba gelenler? Ne olur ne olmaz. Ben ayrı yatak koydum. Bir de benden olsun arkadaşlar. Genç oldukları için bir tane de oyun şeyi koyacağım. Oynasınlar gençler, yazıktır. Bilgisayar yok bu dairede. Zaten dairelerin birinde var galiba bilgisayar. Okey, şimdi. Um, heh. No hayalet. No gürültü. Evet. İki tin. Okey. Tamam. Şimdi Asya dairemiz. Ha. Ay, Asyalı biri gelse ne güzel denk gelir değil mi? Vallahi. No hayalet. Gürültülü olabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, vay baya derinin üstünde yaşlılar baya para veriyor ha. Bu yaşlıya verelim. Hadi bakalım. Şimdi kimler acaba kiracılarımız? Bakalım. Şimdi tamam. Aha. Aa, Pamuk Prenses bu yine. İki tin bun, bunlar tin miymiş ya? Aa, ben yetişkin sanıyordum. Aa, hep aynı kişi bunlar. Öbür seride de sanki bunlar gelmişti. Bunları bilmiyorum. Han. Han ailesi. Jong. Bir şey söyleyeyim mi? Bu hangi daireyi tutmuş? As Asya dairesini harbiden Asyalı biri tutmuş. Gerçekten öyle. Asyalı bu kadın bariz yani. Hemen çağırıyorum hatta buraya. Allah Allah, bu bizim ünlü paketiyle gelen şey değil mi ya? Kız. Asyalı mı o? Biraz uydurdum galiba ben ya. Bilmiyorum. Sanırım biraz uydurmuş olabilirim. Olsun olsun. Asyalı'yı andırıyor yani. Öyle ya da böyle bir andırma var yani. Ne ara yaşlanmışlar ya. Azrail'in görevleri yok oldu. Dün oyuna girdim, sıkıntı yoktu. Bugün de evlerin, dairelerin içini çekmek için girdim. Yok oldu. Saat ters bir saat mi? Değil. Niye gelmiyor kimse? Geleceğim diyor, gelmiyor. Postacı gelmiş. Daireleri gezerken bir baktım Roy peşime takılmış. Hatta Asya evini gezerken içeri girmiş yemek yapıyordu. Manyak. Bu kim? Kiracımız mı? Evet, Sony kiracımız. Hatırlıyorum. Çok çok borcumuz var bu arada arkadaşlar. Aa, Roy arıyor.
Kurba.
Randevu çağıracak galiba. Kimle? Oğlum, oğlum kim ya? Ah be, Julio öldü ya. Vay be. Yaşlanmadan öldü kız ha. Nasıl öldü acaba? Onu kim bilmiyorum. Ve komşuyla dedikodu falan vardı. Onlar niye yok şu anda? Tanışmaya mı çalış? Bu ünlü de mi olabilmiş? Kiracım benim. Nasıl tanışmaya çalışıyor?
Ah!
Runch! <laughs> Soul.
Bir de çığlık atıyor.
Oh.
Allah'ım ya. Vanessa'nın değeri geçersiz mi kılındı?
Kumba. Move. Plevar.
Yavrum öyle şeyler yapma ya.
Ah.
Tamam, biz artık resim yeteneğine çalışmaya başlayalım. Ay, otomatik ışık yap. Eyvah. Vallahi zaten has fakiriz şu anda. Bir sürü kredi borcumuz var. Kitle kapıyı, gelmesinler. Ne olur ne olmaz. Geliyor değil mi? Hemen geliyor vallahi. Bak bak bak. Ne oldu? Aa! Boşuna kitle. <laughs> Kilidi aç yoksa valla. Kalbin arıyor. Aa! Fış. Fışkırtı cemiyeti ne ki? Ne olduğunu bilmeden oy verdim biliyor musunuz? Umarım kötü bir şey değildir. Kafasını kırarım ama diğerinden iyi geldi. Bakayım. Bir bakayım. Fışkırtı cemiyeti ne ki? Aa, bu. Güzel. Tamam, bu güzel. Ay, su tasarrufu. Ee. Bir dakika, fatura ödememiz lazım. Fatura gelmiş. Daha eve <laughs> eve yeni geldik, faturalar direkt. Ay, ben otomatik ışık yapamamışım. Eve git ya. Eve git ya. Senin burada ne işin var abla? Benim buzdolabım niye boş ya? Benim buzdolabım bayağı doluydu bu arada. Taşınca gitmez normal. Ay bu arada arkadaşlar ailemiz gitti biliyor musunuz? Taşınınca gittiler. Acaba davet mi etsek ya? Tekrar. Üzdü çünkü bu beni. Bir şey soracağım. Biz taşındık ama onların yine kalacak yeri yok. Allah'ım ben bunu hiç düşünmedim. Neyse, evimiz daha rahat. Yani onlar üst katta kalır, biz çocuğumuzla alt katta kalırız. Yani hep böyle bebek kalmayacak Berivan sonuçta. Oraya genç kız yatağı falan koyacağız. Bir de biz az uy- uyku uyuyoruz. Aha, Roy geldi. Roy yani insan bir selam verir ya. Direkt o aa, güzel yemek yapmışız ha. Köfte yemeği mi bu? Ne diyor? Kore şeysi herhalde. Ha. Doğum günü gibi özel günlerde servis edilirmiş. Chuseok gibi şenlikli günlerde falan gibi diyor. Valla ismi aşırı tanıdık geliyor. Aslında tipi de tanıdık geliyor biliyor musunuz? Kore güveci herhalde. En basite indir gelsek.
Famouche.
Flubagorg
Frieza.
Ne diyor acaba şu anda?
Pinoy.
Evin çok güzelmiş falan mı diyor?
Noshtaich. Chima Vimpa, huh?
Öyle bir şeyler diyor herhalde.
Bo.
Flört edelim.
Muchi.
Mu.
Ay, ressamlık çalışmamız lazım.
Quazaru, Jongi, Jarb.
Bize bakar mısınız?
Ah.
Rahata bakın yani bizdeki. Aslında anne ve babamızı biz direkt yardıma çağıramıyor muyuz ya? Geceleme ekle. Üç gece. Anne baba. Ama yardım et diyemiyor muyuz yani? Yardım et diyemiyoruz. Şu an onlar kendileri geldi. Yardım etmeyebilirler yani. Olsun, şansımızı deneyelim. Belki yardım ederler. Evet, yataklarını da atadık. Evde hiç yemek yoktu ama. Bir çeşit daha yemek yapalım da bizimkiler de geldi ya şimdi. Bir de bir balıklı bir şey yapalım. Aa, deniz tarağı çorbası süper. Bir de onu yapalım. Bir de bir kurabiye yaparız. Bilinmeyen numara arıyor. Aa, yemiş gibi mi yapsam? Öyle yapayım da eğlendireyim kimse. Ha, işletildin. Acaba hangi manyak? Evet, oyuna girip çıkın. İkinci girdiğimde bu görevler gitti niyeyse. Anlamadım. Allah Allah. Yaptım mı saydın? Ne oldu anlamadım ki. Haftalık giriş görevleri falan geliyordu ya. Şimdi Azrail bir yemek tarifi için herhalde bizden yardım istiyormuş.
Wissa.
Etkinlik bitince yemek tarifi ortaya çıkar.
Nina.
Herhalde yemek eklenecek Sims'e. Bir tane.
Ranj Bishoshi.
Ah. Hadi anneanne nerede? Anneanne. Anneanneden yemek isteyelim. Gerçi biz onu emziriyoruz ya. Gel emzirsen bebeğini. Ay, anneannesi gitmiş bile ilgilenmeye. Ama biz geldik. Babamız da bir şeyler yapıyor.
Zilna.
Aa, pasta yapmış. Anneciğim canım tatlı mı istiyordu? Ben yapacaktım şimdi. Arkadaşlar, Berivan uyanmışken ona bir kere de şey karın zamanı yaptıralım ya.
Bina. Samba Shimba.
Çünkü kendi kendine karın zamanı yapabilecek seviyeye gelmesi lazım. Hadi. Zaten hemen uykusu geliyor gördüğünüz gibi. Oha artık. Yemek yedik, bez değiştirdik. Uykusu gelmiş, çüş.
Vina.
Gerçi o çok bebek ya, normal yani. Sonra rahatlatalım.
Boo.
Berivan gaz sorunu olan bir bebek çünkü, bakayım.
Oh.
Doğru hatırlıyorum değil mi? Evet. <laughs> Kıyamam.
Kirasha.
Ha, tamam, gazlı diyor. İyi bir şey aslında bu. İyi de gazlı olması iyi bir şey. Gazını zor çıkarsa daha kötü değil mi? Ya. Berivan. Ay Berivan toddler olmadan onunla da resim çekileceğim. Kendin yap dersek duş ihtiyacı gerekebilir ama riske giriyorum.
Grifoba. Rabobi. One G. Oh, oh, Nervous me.
Ne diyor annemiz? Heyecanlı heyecanlı bir şey anlatıyor. Önce bezini değiştir, onu öyle yatıramazsın. Buna izin veremem. Ay biz hiç uygulamamıza bakmıyoruz ya. Ne açıldı? Bakıcı dönüm noktası mı? Aa.
Evet.
Oh.
Altını değiştirirken kirletti. Korktuğumuz orada başımıza geldi. Olsun. Berivan uyusun. Biz de resim çizelim. Bizimkiler ne yapıyor? Ha. Ya ben o, oradan yemek rahat alın falan diye dolap koydum buraya, mini dolap ama babacığım sen birazcık yanlış anladın olayı. Babamız sıkıldıkça galiba sıkıldıkça yemek yapacak belli oldu. Biz de bir tatlı yapıyoruz şimdi.
Oh. Bane. Chew.
Galiba o da pasta mı tatlı mı bir şey yapıyor ama ne yapıyor anlamadım. Ay. Bu arada tek elle oynuyorum. Sağ bacağım aşırı uyuştu. Yamyam çok ağır bir kedi. Gerçi altı kilo. Yani çok da değil ama.
Abna Dravoy.
Perişan oldum. Evet, pasta yapmış yahu, siz niye sürekli pasta yapıyorsunuz? Televizyon falan izleyin. Yemek var. Tatlı da artık var. Aa, oha. Aa, doğru, biz başta onu yükseltmek için uğraşmıştık o yüzden. Kafemizde onları satacağımızı sanıyorduk, hatırlarsınız. Yine bunları yapmaya başlamışlar. Oyuna bir güncelleme geldi. Abuk subuk yine hareketler başlamış. Ne diyeyim yani. Bence çok tatlı oldu ya apartman. Ve müstakil gibi bir de. Şirin şirin. Kendine ait alanlar hepsinde. Ha, babamız yatmış. Annemiz az uyuyor ondan öyle ya. Ben hep her seferinde kadın uyumuyor diye panik yapıyorum. Hii, uygulamaya bakacaktık bir dakika. Biz şimdi kimle evlenelim arkadaşlar? Kocamız kim olsun? Berivan'ın babası mı olsun sizce? Calvin de çok yakışıklı. Kocamız o mu olsa acaba?
Suna.
Bilemedim yani. Emin olamıyorum. Bir uygulamaya bak ya, merak ettim. Devam edersin. Bu gidişle ressamlığımız yükselmeyecek. Ne güzel pozlar var. Ben de böyle pozlar vermek istiyorum. Wow. Pozu iyi de adam aşçı mı yoksa bu? İşini yazmıyorlar buraya. Kleptoman ya, bu özelliği buraya... Bir şeyin canım. Wow. Oo. İlk kez burada tipli birini görüyorum. Benim yapmadığım. Bir şey söyleyeceğim ama onun da altında şey yazıyor ha. Bu yine muhtemelen arkadaşlar online galeriden böyle bağlanıyor. Bence o şekilde bağlandığı için görebiliyorum ben bunu. Kalp atayım ben buna.
Galeriden bağlanıyor bazı kişilere. Onun için tipi iyiymiş demek ki. Bunun da tipi fena değil aslında. Bizim custom content saç denk gelmiş. Ondan bence öyle geliyor bana. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey soracağım. Ben bu apartmanları galerime paylaşıyorum mesela. Ama bazı arkadaşlar hani çevrim içi oynamıyor. Ee, A P K olarak oynuyorlar. Eve git ya, senin burada ne işin var? Ay bir kere randevu şeyinde bu çıkmıştı ya. Düşünsenize kör randevuda bu adamın denk geldiğini. Ay patlıcan giyip geldiğini. Hatta bir de. Wow yani. Ee, şimdi o arkadaşlar için sorarım. Ben e, link olarak nasıl paylaşabilirim mesela bu apartmanı? Hani sadece orijinal oyunu e, olanların yararlanmasını istemiyorum. Ben e, videolarımı izleyen ve hani e, o, orijinal oynamayan arkadaşların da apartmanlarımdan ya da simlerimden, daha sim gerçi paylaşmadım.
Boy.
Hep custom content kullanıyorum çünkü simlerde, ama yararlanabilmesini istiyorum. Nasıl paylaşacağım? Nasıl olacak o? Koleksiyoncuya satabilirsin. Çünkü şu anda düşük kalitede olur onlar yani. Ben yüksek kalitede şeyler satacağım galerimde. Mesela sallanan sandalyede uyuklayamaz mıyım? Aa, uyuklanabiliyormuş, tamam. Orada uyuklarız biz ya. Bizim uykumuz çabuk dolar zaten, az gidiyor. Berivan yakındaki nesnelere ulaşmak için küçük kollarını hareket ettirmeye başlar. Ne? Ee, daire altıda bir tane sorun varmış. Lanet meydana geldi diyor. Ha, şu lanetli kitap mı? Ay, daire şey altıncı bina inşallah iki katlı olan değildir. Yoksa yanarız yani. Biliyorsunuz iki katlı olan da o kitabı nasıl bulacağız biz? altı Asya olması lazım. Evet, sonuncu bina oydu ya. Berivan nerede? Anacığımız onu buraya koymuş. Berivan aç ama. Sen Berivan'ı doyur. Şişeden değil canım, emzir. Hem boşuna çöp çıkmasın. Hem de şey, daha sağlıklı.
Oh.
Ne? Kaka dönüm noktası. <laughs> Ya yerim onu. Kakişler yapmış. Rahatlatalım ya.
La.
Sıçratalım.
Limba Penosa.
Olabildiğince kaka yapmasını sağlayabilecek her şeyi yapıyorum.
Yo.
Hadi bezini değiştir, sonra da uyku durumuna getir.
Nubu.
Ay, resimlerimiz de çok güzel. Şimdi oraya bebişimizin resimleri de gelecek. Bu bölümden, bu bölümün peşine hatta koyarım eğer resimleri düzenlemeye yetiştirirsem.
Oh, Balane.
Toddler olmadan resim çekmek istiyorum.
Ah. F Joy.
Zaten birkaç tane çekeceğim.
Oh, Mudio.
Çok doluyor çünkü ne koyacağımızı şaşırıyoruz. Aa, annemiz bir şey kızıyor ama neye kızıyor? Ha, bu çöp ne diye kızıyormuş. Anneciğim al, ne olacak yani? Yabancı mısın sanki canım? Babamız uyanmış. O kadar yemek hazırlıyorum. Bak yine pasta yapmaya gidiyor kadın sıkıldıkça. Ha, yemeğe gidiyor bu sefer. O kadar yemek yaptım size. Onu yiyin. Kestiriyor. Annem sen kendi kendine karın zamanı yapabiliyor musun artık? Hala yapamıyor. Çok erken çünkü. Zaten bebek bir şey yapamıyor ki. Yazık ya. Daha hiçbir şey öğrenmedi. Bizim hızlıca uykumuzu alıp onunla da ilgilenmemiz lazım. Ah be, Julia'nın ruhu ortadan kayboluyormuş. Ah be. Gencecik ölmüş, yazık. Yavrum uyu artık ya. Niye uyumuyorsun? Hadi uyu bebeğim hadi. Baba sen ne yapıyorsun yine? Aa, bizimkiler televizyon izliyor. Ay, buradaki buzdolabını bana zorla kaldıracaklar yani. Ha, televizyon kapalı, sohbet ediyorlar. Bizim köpüşler nerede ya? Onları niye getirmediler? Aa, tek mi onlar? Aa, üzdüm. Bu beni üzdü. Ha bak, küvet keyfi yap. Niye bu kadar agresif ki babamız? Bir şey sinirli galiba. Evet, babamız duşa girince saçını boyamış. Tabii saçlar farklı ya. Ondan demek ki. Ya da harbiden saçını boyadı. Niye üzgünsün? Ne, biri mi öldü diyeceğim de bunun akrabası var mı ki? Kardeşi zaten öldü. Vallahi annemiz bahçenin tadını çıkarıyor. Verandanın diyecektim, içeri girdi. Bir de mutlu mutlu. Ay nasıl meymenetsiz şu anda.
She's proud, living in my head rent free, knowing that she's killing me, she's killing me. All you do is waste my time, yeah, yeah, yeah. All you do is waste my time, yeah. All you do is waste my time, yeah, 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 yeah. I'm not looking for a love story anymore. 'Cause honey, Romeo and Juliet were chemical. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. This ain't a love story, it's a funeral. You're killing my heart, it's unusual.